Evet arkadaşlar. Farklı bir giriş yaptım biliyorum. Bugün sizlerle birlikte Pokemon'ları tierlayacağız. Tier list yapacağız. Arkadaşlar biliyorum bir buçuk aydır video atmıyorum. Okullar açıldığı için okula çıkacağım, çok fazla ödevim oluyor, sınavlara çalışıyorum. Ek derslerim var, onlara falan gittiğim için çok fazla şey yapamadım. Ders yapamadım. Yani video atamadım. O yüzden bugün sizlerle video atacağım. Şuraya koyayım, şuraya geldik. İşler başlayalım video. Ve bugün Pokemon tier list yapacağız arkadaşlar. Ve bunları S, A, B, C, D yapmayacağım. Ve D'ye, D'nin adını yani şeye göre yapacağım. Yani görünüşe göre yapacağım bu videoyu. Güçe göre isterseniz, güçe göre tier list yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Buraya yakışıklı, yakışık ne yapalım? Tamam, böyle. Yakışıklı B katmanına karizma, karizma, havli, buna da karma. Yani hepsinin birleşimi işte. Bulbasaur. Yani Bulbasaur ne kadar bir yakışıklılığı var. Yakışıklılığı. Ivysaur da yakışıklı gibi böyle. Venusaur ama çok tipsiz ya. Sevmiyorum. Charmander tipsiz. Charmeleon karizmatik. Charizard zaten havli. Squirtle yakışıklı. Wartortle galiba şeydi ya. Wartortle karizma değil, yakışıklı. Blastoise valla karizma. Pikachu tabii ki de gönlümüzde karma ama gerçekten ki yararlamak dersek tipsiz.
Chikorita. Chikorita karizma. Bu arada hepsinin isimlerini tam olarak bilmiyorum bu arada. İsimlerini bilmiyorum. Ama olsun. Hepsini biliyorum. İzledim ama aklımda tutmuyorum. Bu Havli. Yani ama karizma. Bu tipsiz direkt. Zuko'yu seviyorum. Şu Cyndaquil miydi bu? Bu Cyndaquil'di. Yakışıklı. Ne, şunları yer değiştireceğim, pardon. Bu. Bu zaten ben bunu seviyorum. Karizma. İkinci halinden nefret ediyorum. Üçüncü halinde daha çok seviyorum. Eevee. Eevee tipsiz zaten. Espeon yakışıklı. Espeon. Ha, hatırlamıyorum ismini. Bu şey, bu karizma. Bu çok yakışıklı. Karma olabilecek birileri var mı acaba? Evet var. Karma. Bunların arasından benim en sevdiğim bir tane Pokemon var. Diyebilirsiniz en sevdiğim Pokemon evreninde 898 Pokemon arasında en sevdiğim Pokemon da burada. Görüyorsunuz. Treecko. Treecko yani bir havası var ya, yakışıklı. Sen zaten bir ergensin, ergen. Ergen. Sen güzelsin. Tipsiz. Sevmiyorum abi. Heriften nefret ediyorum. Torchic. Torchic tipsiz. Combusken yakışıklı. Karma değil, havli. Blaziken havli. Mudkip. Mudkip yani bir Torchic'le aynı olması lazım. Lan yanlış Pokemon aldım. Mudkip değil şöyle Torchic'le aynıdır yani. Mudkip'in gelişmiş hali kaya ve şey olduğu için kaya su en güçlü halini seviyorum. Neyse yani. Dördüncü nesile geçtik. Bir kere seviyorum. Adamı seviyorum. İkinci halini bayağı hoşlanıyorum. Yani hoşlanıyorum derken tip olarak. Üçüncü halinde böyle yakışıklı bence kadar. Chimchar. Yani Chimchar'ın ilk halini seviyorum. Karizmatik. İkinci halinden nefret ediyorum. Çok tipsiz. Son hali acayip güzel. Yani ateş tip Pokemon'lar genelde güzel oluyor.
4 nesilde zaten sadece ateş Pokemon'ları var. Ve yani Piplup. Piplup'ı yani seviyorum ama o kadar da değil. Yakışıklı denecek kadar. İkinci halini sevmiyorum ya. Üçüncü halde bir yakışıklı. Shiny, shiny yakışıklı. Üst modelinden çok seviyorum. Güzel. En alt modeli tipsiz abi. Tipik. Bunu sevmiyorum. Tipsiz. İkinci halde yani bir yakışıklılık gibi. Yani yakışıklı. Üçüncü hali bayağı karizmatik bence. Hali. Bunun adını hani tipsiz. İkinci hali bayağı yakışıklı. Son hali de tipsiz. Nesile geçtik, benim en sevdiğim nesillerden biri. Bak demiş miydim, benim bu listede 3 tane sevdiğim var. Bir tanesi, yani iki tanesi oyunda en sevdiğim karakterler. Pokemon oyunlarında. Bir tanesini starter Pokemon'lardan en sevdiğim. Başlıyoruz. Tabii ki de hali. Yani yakışıklı. Sonra ikinci halini seviyorum. Son hali acayip güzel. Kaslanıyor abi. Bunun tüm sülalesinden nefret ediyorum. Çok tipsiz bir şey. Frog. Frog'un ilk hali zaten karizma. İki ergenliğe girmiş. O yüzden sevmiyorum. Karma. Karma. Greninja kesinlikle karma. O. O. Decided en sevdiğim Pokemon'un adını bilmiyorum. Bu Pokemon benim hayattaki en sevdiğim Pokemon. Çok havlu abi. Owl tabii ki de yakışıklı. Sen de yakışıklısın kardeşim. Sen tut. Sen de karma. Litty. Litty. Litten. Litten bir yakışıklı gider abi. Havası vardı sanlığında. Adını unuttum. Ama tipsiz. Incineroar da bayağı bir havlu. Havlu yani ha. Bakalım.
Bu bir yakışıklılığı var. İkinci haline nefret ediyorum. Son haline bayılıyorum. Hali. Bu ise de en sevdiğim öbür Pokemon'a geldik. Bakın. Bunu ilk halini çok seviyorum. Havluya koyarım. İkinci halini böyle karizmaya koyarım. Üçüncü halini de karmaya koymam. Karizmaya koyarım. İkinci halini de şey koyarım. Abi, karmaya koyarım abi. Acayip yakışıklı. Tamam. Scorbunny'ye geldik. Scorbunny bir havası var. İkinci hali de güzel. Bu arada Pokemon Unite videosu istiyorsanız like atın. 5 like atarsınız Pokemon Unite videosu gel. Pokemon Unite'ın da. Evet. Oynuyorum. Scorbunny'nin en son hali yani. Bu arada ben şey izlemedim. Az unuttum. Şeyde spoiler vermeyin. Yorumlara yazarsanız spoiler vermeyin. En son sezonu unuttum lan. Her neyse en sonunu izlemedim. Şu an Netflix'te yayınlanan dizisini izlemedim daha. Onlar hepsini izledim. O yüzden bunları tam olarak bilmiyorum. Scorbunny'yi de şeyden biliyorum. Pokemon Unite'den biliyorum. Şunları da güzelim az. Karma bayağı yakışıklı. Seni sevmiyorum senin. Son halin tipsiz bayağı. Son hali, ilk hali de şey ya. İlk halinin bir karizması var. İlk halinin karizması yok abi. İlk hali tipsiz. İkinci halinin karizması var. Şöyle. O da acayip iyi oldu bu arada. Bence bayağı uygun oldu. Karakterlere göre. Bir şeye kızabilirsiniz bana. Bazı Pokemon'lar mesela şuna neden size koydum falan. Ben kızıyorsunuz bazılarına ama olsun. Her neyse. Burada şunu yakışıklıdan havliye çekmek istiyorum. Tamam. Bu arada Pokemon Sun Moon oyununu da oynamıştık ya. O arada ben biliyorsunuzdur. Owl'u çok seviyorum. Yani Lip'in yerine orada Owl'u almıştım. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.